Duyuyorsunuz.
Duyuyorum, evet.
Şimdi o 100.000 imza meselesine geçelim isterseniz. Çünkü bitti bitecek zaten, her şey belli olacak ama ilk günden beri bu imza konusunda ilk üç vardı. İşte ilk sırada Muharrem İnce, sonra Sinan Oğan, sonra da Fatih Erbakan. Yani bu üç ilk üçte kalmaya devam etti. Sayılar sürekli arttı, değişti ama bir baktık Muharrem İnce dördüncü gününde 100.000 imzayı aştı. Sinan Oğan özellikle dördüncü günde büyük bir hızla, son saatlerde büyük bir hızla günün sonuna doğru akşam saatlerinde yanlış hatırlamıyorsam yine 100.000 imzayı aştı. Yani Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan, Memleket Partisi'nin adayı artık Muharrem İnce. Şimdi tabii bir değişiklik olur mu? Yani seçime giderken ikinci turda belki çekilirler mesela. Bilemeyiz. Olur mu?
Belki.
Olur. Belki.
İlk turda çekilirler.
İhtimaller var
İkinci tura zaten katılamazlar çünkü elenmiş olurlar.
diyorsunuz. O da bir ihtimal.
İlk iki ikinci tura kalıyor.
Evet ama ilk turda da kalabilirler. Aday oldular sonuçta, bilmiyoruz. Yani siyasette her şey olabiliyor bugünlerde.
Tabii onlar da şey.
Fakat Sinan Oğan işte Millet İttifakı'nda İyi Parti'den oy çalabilecek, yani oyları bölebilecek bir isim olarak görülüyor. Keza MHP'nin tabanından da oy alabilir deniliyor. Memleket Partisi'nin adayı Muharrem İnce zaten CHP'nin tabanından baktığımızda anketçiler %1-2, belki 3-4 oy çalabilir, alabilir diyorlar. Çalmak demeyelim de oyları bölebilir diyelim. Siz ne düşünüyorsunuz bu iki isim hakkında? Yani Sinan Oğan ve Muharrem İnce, tabii farklı farklı senaryolar var. İkinci tur, birinci tur çekilirlerse ne olur? Onu sormuyorum. Ayrıyeten belki konuşuruz ama şu aşamada aday oldukları takdirde nasıl etkileyeceklerini düşünüyorsunuz?
Şimdi bu seçmen davranışına ilişkin artık emin olduğum iki şey var. Bir, seçimlere doğru herkes bir bakıyor. Kendi birinci tercihi kazanamayacak gibi ise, yani hedefte değilse, aşamayacaksa ikinci tercihi seçiyor. İkinci tercihini seçiyor.
Hı hı.
Yani demokrasinin güzelliği de bu zaten. Herkesin ikinci tercihini seçebilmesi, bu hoşluk. Çünkü biz sadece tek tercihte kendi kafamızda kalırsak hep böyle bir kutuplaşma olur, bir şey olur. İkinci tercihlerimizi bakarak daha kuvvetli gördüğümüz, kafamızdaki istediğimiz değişimi de olmasını sağlayabiliriz. Seçimlere doğru giderken şimdi bakacaklar, ne kadar olsa 100 bin oy geçse de bu adaylar, bunların alacakları oy potansiyeli belli. Yukarıda kafa kafaya %40'larla 50'lerin civarında bir yarış gerçekleşiyor. Bu durumda Sinan Oğan seçmeni, Muharrem İnce seçmeni eğer çekilmezlerse, muhalif, ağırlıklı olarak muhalif görüşlü oldukları için ikinci tercihleri olan Kılıçdaroğlu'na doğru yöneleceklerdir.
Çünkü seçmenin en önemli özelliklerinden biri de kazanacak olan adaya oy vermeyi sevmesidir. Daha sonra gidiyor evde, bak benim adayım kazandı da der, <laughs> tamam mı? En basit şeyiyle. Biz oy verdik kazandı der. Benim tercihim doğru der. Yani bir de o toplumdaki dalgalanma ve kazanacak adaya oy verme. Kendisi o zaman onun mesela atıyorum Kılıçdaroğlu ikinci tercihidir. Muharrem İnce'yi daha çok seviyordur. Sinan Oğan'ı daha çok seviyordur ama seçim yaklaştığında da Sinan Oğan'ın Muharrem İnce'nin böyle bir dezavantajı vardır ki muhtemelen birinci tur sonundaki açıklamalarda göreceksin. İşte biz o ikili kutuplaşmanın dışında kendi seçmenimiz de bize oy vermedi. Madem onlar kazanacak diye o tarafa oy kaydı diye. Şimdi Sinan Oğan da Muharrem İnce'nin de potansiyel seçmeninin ikinci seçeneği Kılıçdaroğlu. Tamam. Bunlar bunu birinci turda çok önemli bir bölümü bu tavırlarını göstereceklerdir. Boşa bir ikinci tura ya bir daha işte 15 gün sonra köye de gideriz, bir daha seçime mi gideceğiz <laughs> falan diye bile düşünebilirler. Ondan sonra bu vereceklerdir bu oyu. Bir kısmı da vermeyecektir. Tabii bunlar hem İnce hem de Oğan oyları diyebileceğimiz oylar ağırlıklı olarak Kılıçdaroğlu'na gidebilecek oylardır. Bunların birinci turda gelmesi önemlidir.
Birinci turda çekilirler mi Kılıçdaroğlu lehine hem Sinan Oğan hem Muharrem İnce?
Yani Sinan Oğan cephesini bilemem. Sinan Oğan 100 bin imzayı bulmuşsa, valla Ümit Özdağ onun arkasından desteğini çekebilir de Sinan Oğan <laughs> çekilmeyebilir diye.
Ümit Özdağ çekebilir diyorsunuz.
Yani çünkü
Biliyorsunuz Sinan Oğan aday olduktan sonra işte ittifakta biraz dağıldı. Yani Rifat Serdaroğlu da ayrıldı, Doğru Parti Genel Başkanı.
yani Ümit Özdağ
Kılıçdaroğlu'nu destekledi.
Kılıçdaroğlu'na Erdoğan'a yeğleyeceğini çok iyi biliyorum. Yani bir de şimdi çok sürpriz dirsekten çok da fazla bilgi vermek istemiyorum ama çok sürpriz görüşmeler de olabilir. Yani herkes Ümit Özdağ'la evet CHP lideri arasında veya karşı tarafta sürpriz görüşmeler de olabilir.
Sürpriz. Sinan Oğan o zaman bağımsız aday olabilir.
Son saniyede çekilmeler, bak son saniye diyorum, 13 Mayıs günü ben yeterince alacağım oyu görmediğim için çekilebilirim.
Belki. 13 Mayıs günü diyorsunuz. Bu kadar son saniye yani.
Bir de bana oy vermeyin, çekiliyorum falan vesaire de olabilir. Hukuken pusulalarda gözükür ama ben çekildim dediği için şeyi kalmaz.
Evet.
Muharrem İnce olayınınsa belki daha önce de yani şu önümüzdeki <coughs> 1-2 hafta içinde çözülmesini, netleşmesini bekliyorum.
Ben Kılıçdaroğlu'nun ne zaman ziyaret edeceğini merak ediyorum.
Sonuçta Kılıçdaroğlu'nun adaylık süreci geçen hafta tamamlandı. Bütün onları görüp ona göre herkesle karşı karşıya oturması gerekiyordu. Ben Kılıçdaroğlu'nun yeniden Refah Partisi'ne de gidip ziyaret edeceğini, Birlik Partisi'ne de gidip ziyaret edeceğini, hepsi ya oraya bile nezaketen bir ziyarette bulunabileceğini düşünüyorum.
AK Parti'yi ziyaret edecek mi? Olabilir. Belki kendi teklifi götürür ama AK Parti cephesi belki olumlu yanıt vermez.
Ama bundan yani bu iş etkiler.
Olabilir.
Yani özellikle Muharrem İnce'nin bu işin birinci turda bitmesi için ben gerçeği görüp, olabileceği görüp Abim dediği Kılıçdaroğlu'na destek vermesini bekliyorum. Yani Muharrem İnce'ye de yakıştırdığım bu. Ben de kendisine yakışanı yapacağını inanıyorum.
Şimdi size bir oran vermek isterim. Görmüşsünüzdür muhakkak, izleyicilerimizle de paylaşalım. MAK Araştırma Başkanı Mehmet Ali Kulat özellikle Sinan Oğan ve Muharrem İnce'nin durumuna bakarak şöyle bir yorum yapmış. Mevcut durumda Millet İttifakı kazanıyor. Fakat İnce ve Oğan'ın toplam oyları %5 olursa ya da daha fazla olursa seçim kesinlikle ikinci tura kalabilir diyor. Yani bu çok önemli. Hani toplam oy %5 olursa
Hatta ikinci turda da Erdoğan kazanma olasılığı artar diyor.
evet artar diyor. Yani evet, ne etkileyecek ki vesaire diyenler varsa etkileyebiliyor.
Kızgınlıklar artar falan.
Oranlar ortada ama dediğiniz gibi ikinci turda çekilme kararı alabilirler. Birinci turdan destek kararı alabilirler. Göreceğiz ama şu
Ha ben sana söyleyeyim. Kazanacak olan adaya oy verme, kazanma olasılığı en yüksek olan adaya oy verme eğilimi seçmenin genel bir eğilimidir. Ve bu eğilimde şu anda İbre Kılıçdaroğlu'ndan yana.
yana diyorsunuz. Evet.